Maşallah.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Ben Abdurrahim Aktaş, Midyat Cumhuriyet Mahalle Muhtarıyım. Geçen hafta yaşadığımız deprem felaketinden 100 yılın felaketi olarak tarihe geçti. Depremde vefat eden kardeşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ kalan ve yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum. Bugün Miraç Kandili, dua etme, Allah'tan af dileme günüdür. Bütün Müslümanlar tüm kalbimizle birbirimize hem dua ederek hem samimi bir şekilde birbirimize ya sahip çıkarak yardımda bulunmamız gerekiyor. Böyle bir günde bütün Müslümanlar, aziz Allah.
Bütün Müslümanlar birbirine sahip çıkması, bütün insanlığa sahip çıkması gerekiyor. Biz insan olarak biz geçen hafta yaşadığımızın, bak, Allah'ın kudretinin, gücünün karşısında hiçbir gün olmadığını ve bu dünyada hepimizin geçici olduğunu anlamamız lazım. Onun için doğru yolu, samimiyeti, insanlığı seçmemiz lazım. Tövbe etmemiz lazım. Tüm samimiyetimizle bütün içimizdeki kin nefreti bir kenara atmamız lazım. Dünyanın ne kadar boş olduğunu gördük ve birbirimize sahip çıkma zamanıdır, dua etme zamanıdır, sahip çıkma zamanıdır, samimiyet zamanıdır.
Herkese selamun aleyküm. Recep ayının Miraç Kandili bugün. Bütün İslam aleminin, kainatın, herkesin Miraç Kandilini kutluyoruz. Bu ne de çok güzel bir şey aslında. Herkesin tövbe etmesi lazım. Herkesin hayırlı işler işlemesi lazım.
midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.